Merhaba arkadaşlar. Bugün şey oynayacağız. Dur. Şöyle. Az biraz şey yap. Heh. Reklam geldi. Hayvan dövüştürme oyunu. Evet. Şöyle. Hayvanlar var burada. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şurada şeyler var. Hayvan seçiyoruz buradan. Yorumlara yazın hangi hayvana koyalım. Goril, aslan, zebra, şehir, zebra, fil, gergedan, su aygırı, ayı. Şurada ejderha, dinozor falan var ama onları koyamıyoruz. Ben fili koymak istiyorum. Fili koyuyoruz. Arkadaşlar şöyle koyduk. Ondan sonra böyle şuralara her yere koyduk. Play'a bastık. Play. Hayvanlar dövüşüyor. Biz yenildik. Bizden 2 kişi var. Onlardan kaç? 8 kişi var. Bizden 0 kişi oldu. Yenildik.
Kazandık mı?
Yenildik la.
Yendik.
Yenildik diyorum hala.
Yenildik mi?
Kazandık mı? Yenildik mi?
Yenildik mi?
Evet yenildik.
Ha.
Ne yapsak?
Hangisi?
Şu oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Tamam. Oyun oyna.
Lan bu ne?
Video lan, ne kam videosu? Çıkım. Ha, çıkımdı.
Arkadaşlar biz şu arabaları almıştık. Sattık. Kaç günden beri video atmadığımız için bu oyunu yeni yükledik. Şöyle.